Balkonumu güzelce köpüklü su ile yıkadım, duruladım ve halıyı da balkonuma serdim. Şimdi halı yıkama suyumu hazırlıyorum. Ilık su içerisine bir miktar bulaşık sıvısı ekledim. Halının kirlilik durumuna göre bulaşık sıvısını ekleyebilirsiniz. Halınız çok kirli ise biraz daha fazla bulaşık sıvısı ekleyin. Benim halım normal kirlilikte bir halı. Su çok soğuk olmayacak, ılık su olacak. Normal çeşmeden aldığımız su ile yapmayalım. Biraz ılık su kullanalım. Ilık su ve bulaşık sıvısı ile hazırlamış olduğum bu suyu halının üzerine boşaltıyorum. Benim halım küçük olduğu için bir kova su yetti. Sizin halınız daha büyük ise eğer 2 kova veya 3 kova su ile ıslanabilir. Siz kendi halınıza göre deterjanlı su hazırlayın.